Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresi altıncı ayetten devam ediyoruz. İnne, nun harfinin üzerinde şedde var. Her şedde idgamı misleyn. Yalnız nun ve mim harflerinin üzerine şedde gelirse idgamı misleyn meal gunne olur. Bir ile bir buçuk elif miktarı gunne yaparak tutturulur. İnne şeklinde okunur. İnneyi hemen sonrasındaki kelimeyle birleştiriyorum. İnnellezine, İnnellezine geçiş yaptık. Z harfini bir elif miktarı uzatıyoruz. Kendisinden sonra gelen ya harfinden dolayı meddi tabi oldu. Med harflerimiz üç taneydi. Hareketsiz elif, hareketsiz ya ve hareketsiz vav. Burada hareketsiz elif geldiği için bir elif miktarı uzatıyoruz. İnnellezine. Devam ediyorum. Keferu. Keferu'yu da bir elif miktarı uzattım. Sebep kendisinden sonra gelen vav harfinden dolayı, hareketsiz vav harfinden dolayı meddi tabi oldu. Keferu sevaun. Görüldüğü üzere vav harfinin üzerinde e, kırmızı uzatma işareti var. Dört elif miktarı uzatıyoruz. Sebebine geldiğimizde şimdi vav'dan sonra vav'dan sonra hareketsiz elif gelmiş. Tamam. Hareketsiz eliften sonra bir uzatma sebebi gelmiş. Nedir o? Hemze. Topak hemze görüyorsunuz. Topak hemze gelmiş. Topak hemze geldiğinde ve bunlar da aynı kelime içerisinde olursa meddi muttasıl oluyordu. Ve dört elif miktarı uzatmak vaciptir. Hızlı okuyuşlarda en aşağı iki elif miktarı uzatmak gerekiyor. Meddi muttasılın hükmü. Bir de anlatıyorum. Vav harfinden sonra düz elif gelmiş. Bakıyoruz, harekesi yok. Ee, hareketsiz elif ve elif, vav ve ya'dan sonra sonra eğer sebebi met gelmezse meddi tabi olur. Sebebi met gelirse bakın sebebi metten hemze gelmiş, meddi muttasıl oldu. Sevaun Geçiyorum. Aleyhim. Ee, buradaki topak elif, topak hemze ikisi de olur. Hem hemze hem elif ikisi de geçiyor. Topak hemzenin üzerinde tenvin var değil mi? Çift ötre gelmiş. İki ötre. Dolayısıyla her tenvinden sonra veyahut da sakin nundan sonra bir tecvid kaidesi var. <clears throat> Tenvinden sonra ayın harfi geldiğinden dolayı ayın harfi ishar harflerinden. Olduğu gibi okuyoruz. Sevaun aleyhim şeklinde. Geçiyorum. Bakın burada iki tane elif gelmiş. Ardı ardına peş peşe iki tane elif gelmiş. Bunları sade sade okuyoruz. E enzer, e enzer. Sakin nundan sonra peltek Z harfi gelmiş. Peltek Z harfi ihfa harflerindendi. İhfa yapıyoruz. E enzer, e enzer. Geçiyorum. Tehüm, em, lem, tünzirhüm. Bakın T harfinden sonraki gelen N harfinde cezim var. Yani sakin nun. Kuralımız neydi? Her sakin nun, yani cezimli nun veyahut da tenvinden sonra kesinlikle bir tecvid kaidesi kuralı gelir. Nundan sonra peltek Z gelmiş. Aynı şekilde peltek Z de ihfa harflerinden. İhfa yapıyoruz. Tünzirhüm. Geçiyorum. Şimdi ihfayı yapıp yapmadığımızı nereden öğreniriz? İhfayı yapıp yapmadığımızı sesin genizden gelmesi gerekiyor. Burnumuzu iki elimizle tuttuğumuzda ses eğer genizden geliyorsa, yani ses çıkıyorsa daha doğrusu ihfa yapıyoruz. Elimizi burnumuzla bastırdığımızda ses çıkmıyorsa ihfa yapmıyoruz. Deniyorum. Elimi tuttum, burnumun üzerinden sıkıştırdım. Bakın sesim değişti. Tünzirhüm, tünzirhüm. Eğer biz sesimizi genizden getirmezsek bu ses çıkmaz. Sesimizi ya genizden getiririz ya burnumuzdan. Siz de bu şekilde deneyin. Eğer ses genizden geliyorsa ihfa oluyor demektir. Yok, ses genizden gelmiyorsa, hiç çıkmıyorsa ses demek ki burundan geliyor, o ihfa olmaz.
Ses genizden gelecek. Devam ediyorum. La, la derken burada meddi tabi var. Lam elif. Lamın üstünde üstün var. Elifinde hareke yok. Dolayısıyla uzatma harfi olan met harfi la, bir elif miktarı uzatıyoruz. Meddi tabi var. Yü minun. Yü minun. Ne vardı burada? Meddi arız var. Dört elif miktarına kadar uzatabiliriz. Hızlı okuyuşlarda en aşağı bir elif miktarı uzatmamız gerekiyor. Meddi arız nerede ortaya çıkar? Genellikle her ayette, hemen hemen her ayet sonlarında ve bazı duraklarda e, meddi arız ortaya çıkar. Çünkü meddi arız durulduğunda ortaya çıkan, geçildiğinde kaybolan diye bir tanım var. Bakın burada yu'minune hatemallahu diye okusaydık ne olurdu? Ayette durmamış olurduk ve en sondaki yu'minune nun harfine üstün harekesini normal şekilde verdiğimiz için meddi tabi olurdu. Ama biz burada ne yaptık? Nun harfine cezim harekesini verdik oradaki ayette durarak. Onun için meddi arız oldu. Yu'minun deriz ve meddi arız olur. Devam ediyorum. Hateme. Buradaki hatemeyi Allah lafzına tutturacağız. Hatemallahu ala. Alayı L harfini uzattık. Zaten üzerinde çeker var görüldüğü üzere. Çünkü meddi tabi lam harfinden sonra hareketsiz ya gelmiş. Ala bir elif miktarı uzattık. Kulu derken lamdan sonra gene bir vav var. Meddi tabi. Kulu bihim ve ala. Aynı şekilde meddi tabi var. Lam harfinden sonra hareketsiz ya geldiği için meddi tabi oldu. Bir elif miktarı uzattık. Ve ala sem'ihim sem'ihim ve ala. Hemen görüldüğü üzere kırmızı met uzatma işareti var. Dört elif miktarını uzatıyorum. Hemen ardından bakın diğer kelimede ne gelmiş? Elif gelmiş. Sebebi metten elif gelmiş ve ayrı ayrı kelimelerde bulunduğu için meddi munfasıl oldu.
Şuradan bakalım. Lam harfinin üzerinde, daha doğrusu lam harfinden sonra hareketsiz bir ya harfimiz var. Met harfimiz. Evet. Met harfinden sonra bakıyoruz. Sebebi met gelmiş. Sebebi metten elif gelmiş. Ve bunlar ayrı ayrı kelimelerde bulunduğu için meddi munfasıl olmuş. Arkadaşlar genel itibariyle bazı istisnalar hariç meddi muttasıl ile meddi munfasıl arasındaki en büyük fark, yani sizin bilebileceğiniz en büyük fark, meddi munfasılda uzun elif gelir, meddi muttasılda küçük topak hemze gelir. Küçük topak hemze varsa büyük bir ihtimal meddi muttasıldır. Düz elif varsa meddi munfasıldır. Devam ediyorum. Eb sarihim. B harfinde kalkale var. Sat harfini bir elif miktarı uzatıyoruz. Kendisinden sonra gelen hareketsiz eliften dolayı. Gışâvetün, gışâvetün, şın harfini kendisinden sonra gelen hareketsiz eliften dolayı bir elif miktarı uzattık. Şimdi burada arkadaşlar Z durağı var. Z durağında dururuz. Daha doğrusu lam elif durağı hariç her durakta durabiliriz. Buradaki durakta da durmamız gerekiyor. Dursak iyi olur. Nasıl duracağız burada? Gışâvetün şeklinde durulmaz. Sonundaki çift ötre çift ötre gider. T harfi H'ye dönüşür. Bakın bu şekilde durak sonlarında veyahut da ayet sonlarında şu yuvarlak T harfi gelirse eğer T harfleri H harfine dönüşür. Şöyle okuyacağız. Gışâveh, gışâveh şeklinde okuyacağız duraklarda. Ama geçersek eğer gışâvetün diye geçeriz. Devam ediyorum. Ve lehum azabun. Z'yi bir elif miktarı uzattım. Kendisinden sonra gelen hareketsiz eliften dolayı meddi tabi oldu. Azim dedik. Meddi arız oluştu. Dört elif miktarı uzatabiliriz. Ve minen nasi ve minen nasi. Nun harfinden nun harfine geçiyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu şöyle söyleyelim. Her şeddede idgamı misleyn oluyordu değil mi? Misli misline uğramış yani. Aynı harf birbirine uğramış. Şeddede bir harfi iki defa okumak var ya, işte ondan dolayı iki aynı harf birbirine uğradığından dolayı şeddelerde idgamı misleyn var. Yalnız nun ve mim harfi bunlar birbirine uğradığı zaman idgamı misleyn meal gunne oluyordu. Ve bunlarda gunne yapıyorduk. Üzerlerinde bir veyahut da bir buçuk elif miktarı duruyorduk. Gunne yapıyorduk. Şu şekilde. Ve minen nasi. Devam ediyorum. Men yekulu. Şimdi baktık burada sakin nun var. Nun üzerinde cezim var. O zaman her sakin nundan sonra bir tecvid kuralı arayacağız. Hemen bakıyoruz. Ya harfi gelmiş. Ya harfi hangi harflerdendi? İdgamı me'al gunne harflerindendi. Yemnu kısaca. Yemnu derken yemnunun başındaki y, mim harfi, nun harfi ve en sondaki vav. Değil mi? O harflerden ya harfi geldiği için idgamı me'al gunne oldu. İdgam me'al gunne de aynı şekilde bir ile bir buçuk elif miktarı tuttur, tuttururuz, gunne yaparız. Şu şekilde. Men yekulu, men yekulu şeklinde okuruz. Kaf harfini bir elif miktarı uzattım. Çünkü kendisinden sonra gelen vav'dan dolayı meddi tabi oldu. Âmennâ. Elif'in üzerinde çeker var. Burada da gizli bir meddi tabi var. Âmennâ. Nun nuna uğramış. İdgamı misleyn me'al gunne. Ayrıyeten kendisinden sonra gelen hareketsiz eliften dolayı meddi tabi var. Billahi, billahi. Aynı şekilde lafzatullah'ın lamında da meddi tabi var. Ve bil, ve bil. Bakın buradan B harfinden lam harfine, cezimli lam harfine geçiş yapıyoruz. Şuradaki hareketsiz elifi dikkate almıyoruz. Çünkü geçişlerde, geçişlerde uzatma yapılmaz. Ve bil yevmil, ve bil yevmil.
Ve bil yevmil ve bil yevmil ahiri. Bil yevmi kelimesini el ahiri kelimesine tutturduk. Geçiş yaptık. Bir daha okuyorum. Ve bil yevmil ahiri. E derken orada yine gizli bir elif var. Met harflerinden meddi tabi oldu. Bir elif miktarı e diye uzattık. Ve mâhum ve mâhum ma ma m harfinde de aynı şekilde kendisinden sonra gelen hareketsiz eliften dolayı meddi tabi oldu. Bir elif miktarı uzattık. Ve mâhum bi müminin meddi arız. Bi müminin kendisinden sonra nun harfinden sonra gelen ya'dan dolayı ya'dan dolayı meddi arız oldu. Ve sonundaki ayet sonu olduğu için nun harfindeki üstünü cezim haline dönüştürdük. Devam ediyorum. Yuhadi'une yuhadi'une. Burada iki tane meddi tabi var. Bir h harfinde kendisinden sonra hareketsiz elif gelmiş. Bir de ayn harfinde kendisinden sonra hareketsiz vav geldiğinden dolayı meddi tabi oldu. Birer elif miktarı uzattık. Yuhadi'une geçiş yapıyoruz. Nun harfini Allah lafzına tutturacağız. Yuhadi'unallâhe vellezîne. Evet, meddi tabimizi yaptık. Bir elif miktarı uzattık. Amenu. Burada iki tane meddi tabi var. Birincisinde çekerle bakın uzatılmış gizli bir elif var burada. Görünmüyor. İkincisi nun harfinden sonra gelen vav'dan dolayı meddi tabi var. İkisinde bir elif miktarı uzattık. Amenu ve ma ma'da meddi tabi var. Yahda'une ayın harfinde de meddi tabi var. İlla enfüsehum. Bakın illa da ne var? Birincisi lam lama uğramış idgamı misleyn me'al gun idgamı misleyn var burada. Bir. İkincisi lam harfinden sonra hareketsiz elif gelmiş. Ondan sonra da ondan sonra da sebebi metten elif geldiği için meddi munfasıl olmuş. Dört elif miktarı uzatırız. Hızlı okuyuşlarda bir elife kadar düşebiliriz.
Nundan sonra F harfi geldiği için, ihfa harflerinden F harfi geldiği için ihfa olur. Enfusehum. Devam ediyorum. Ve ma meddi tabi yeş'urun. Burada da meddi arız var. Evet. Burada kalalım inşallah. dokuzuncu ayetten devam ederiz. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.